Bugün Bobby on beş komutları veriyorum. ikiyi çekiyoruz. Ee, şimdi yeni komutları öğrendim. Onları yapacağız. Diğer, diğer videoda da üçüncüsünü çekeceğim. Tamam. İlk önce bir el hareketimizi yapalım. Hmm. Şimdi bunu alalım. Şuradan hemen size şey söyleyeceğim. dokuz yüz doksan dokuz olan yeri bin yapın. Öyle daha güzel oluyor. El hareket direkt dümdüz yapıyorsun. Görüyorsunuz. Şimdi e, ne yapalım? Bir tane daha komut yapalım. Şimdi yeni
seksenlerin kıyamet filmlerinde konuşurken kıyameti getiren Türk
bir, bir reklam çıktı arkadaşlar. Şimdi tekrar devam ediyoruz. Hmm. Onu göstermiştim. Bunu da göstermiştim. Şu bu neymiş? Deneyelim bakalım. Hmm. Hmm. Bu olmuyor. Tamam, bu, bu olmuyormuş. Bu çalışıyor. Ben bunu denemiştim. Niye olmuyor ya? Bir dakika bekleyin. Evet arkadaşlar, aksaklık galiba düzeldi. Bir daha. Şimdi bir daha deneyelim. Allah, yanlış şey tıkladık ya. Nereye gitti ya? Bu neymiş? Şimdi bir daha. Ha, bu böyle bir şey. Böyle bir şey. Bunu yapalım, gitti. Tamam. Şimdi bir daha el hareketi. El hareketi, evet. Şimdi yapalım. Hmm. Yanlış şeye dokunup dokunup duruyorum ya. Bak komut yine gitti. Hı, bu çarptı işte, öl, geber. Geber. <laughs> Öldü. Güzel. Şimdi bir daha. Bakın bir daha deneyek.
Eşleşmede doğru. Ben yanlış yaptım. Yanlış yere yine çarptı. Hmm, başka ne komutu varmış? Bakalım. Hmm, bakalım bu neymiş? Ya ve bu komutu yapmayacaktım. Bu komut direkt gitmenizi sağlıyor. Bunu nasıl düzelteceğim bilmiyorum. Emoji yapınca da gitmiyor. Kaldık böyle ya. Bunu bir düzeltip geliyorum. Arkadaşlar bir aksaklık oldu, onu düzelttim. <clears throat> Şimdi devam edebiliriz. Ee, gel bakalım. Bobby. Hey. Şimdi el hareketi neredeydi ya? Hah, bu. Ne yapacak? Bin yapalım bunu. Bunu bin yaptık. Bak bin olunca dört yüz oldu bak. dört yüz. Şimdi şunu. Evet, tamam. Şimdi ne yapalım? İlk başta şurayı bir düzeltelim ben. Açık alalım. Düzel bakalım. Düzeldi. Şimdi şu komut neredeydi o? Bunu asla oynam şey yapmayın. En sevmediğim mod. Ama komut. Çok kötü o komut. Yapmayın. Bu muydu? Hangisiydi? Sakın yapma ya. Heh, bu değil. Böyle bir şey yapıyor. Hadi bakalım, hop düzeldi. Hop tamam. Şimdi ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Hmm. Bu var. Bak ne yaptık ya? Heh. Bu var. Şimdi şunun başına bir şey koyacağız.
Şunu bırak. Hmm, şu an bir, bir şey olması lazım. Etrafta bakıyoruz. Evet, kapkaranlık. Hmm. Bir dakika, bir şey deneyeceğim. Hmm. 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 Şimdi ne var başka ya? Ben de bulamıyorum hiçbir şey. Bu neydi? Ha, bu böyle bir şeydi. Bu da güzel bir komut. Durdurarak yapabilirsiniz. Tam komutu yazdığım anda durdurun.
Alışveriş partisi başlasın.
Reklam çıktı. Videoyu durdurdum. Arkadaşlar devam ediyoruz. Ee, şimdi bakalım ne varmış başka. Hmm, bakalım bakalım ne var. Uç. Bak. Nasıl bir şey. Şöyle yapsak. Olmuyor. Tamam, o komut olmuyor. Şimdi evet arkadaşlar, bugün komutlarımız bu kadar da. Diğer videoda görüşmek üzere. Bay bay.